Merhaba, ben Tizek Özel Liderler İlkokulu'ndan ADEN KETİZMEN 3B sınıfı öğrencisiyim. Bugün size enstrüman çalacağım, piyano olarak. Ama ben birazcık kısa bir parça seçtim. Ama parçanın özelliği şu, yılbaşı geldiği için biraz ona uygun bir parça oldu. Kısa ama yeni yıl için güzel, hoş bir parça oldu. Şimdi çalıyorum. Benim parçam bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi yıllar.